Canlar, ben Ahmet Baran. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. PES. Şimdi geçelim videomuza. PES videosuyla karşınızdayım. Bir tane ücretsiz topumuz vardı sanki. Didier Drogba çıkar mı acaba? Didier Drogba çıkarsa efsane olur. Direkt yerleştiririz. Deneyelim şansımızı. Dener mi? Ne? Şimdi amına koyayım, ışıklar yanınca var ya, adam akıllı bir şey çıkacak zannettim. Reklam izleyelim bir de. Ki bunlardan birini çıkartırız.
101. Okey yallah.
Evet, izleyelim. İzleyip geliyorum ben. Evet, bakalım. Yok, yine boş. Şaşırdım. Şimdi maça geçelim o zaman. Evet, rakibimizi bulup gelelim. Evet, rakibimizi bulduk. 3068 kolektif gücüyle karşımıza geldi. Oyuncularımız güzel. Ronaldo ile başlayalım bence. Rakibimizin kadrosuna bakalım. 4-1-2-3. Ne oluyor lan? Kadrosunu değiştiriyor galiba. Diziliş de değiştiriyor olabilir. Gel bakalım. Evet. Hazırımızı verelim. Neymar'ı yukarı bakalım. Neyse, böyle de bir oynayalım. Olmadı ikinci yarı bakarız. Hadi be kardeşim, ne yaptın ben sana?
Mbappe'yi niye çıkarttın ya? Hadi la. Hele şükür. Rakibi <clears throat> aklıma gelmiş maça başlamak. Maçımıza başlıyoruz. N'Golo Kante. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Kaldırdı içeri doğru. Arnold. Pedri. David hop Kante. Uzun da bir top yolladı. Güzel top. Muhammed Salah alırsa tehlike yaratır. Olmadı. Kante'de kaldı yine dönen top. Geriye kale pas. Araya. Median. Fernando indirdi Kante. Kante ne yapıyorsun Kante? Aferin Kante. Çok güzel top. Ronaldo. Kaptırmazsın be Ronaldo. Messi. Lamine Yamal. Oğlum basın lan. Marquinhos. Hop girdik araya. Kimi? Uzun verdi Salah. Bıraktı. Maradona yetişemedi. Hadi hata gelir, bir hata gelir. Hata gelir. Hadi bir hata. Messi. Hop hata. Neden normal güzel şuttan pas atmadım ki anasını. Normal pas attık anasını. Arnold. Hakimi. Muhammed Salah. Maradona. Koş Maradona koş. Çek topu. Al o topu.
Marquinhos indirdi Pedri. Muhammed Salah. Maradona. Bıraktık Pedri'ye, gelmedi. Hop, De Ligt'te kaldı. Maradona. Ronaldo. Bıraktı Salah. Salah bıraktı Maradona. İçeri doğru çevirdi. Arnold'da kaldı. Güzel geldik. Gol de gelecek ama. Kante indirdi Pedri. Maradona. Ronaldo. Bıraktı. Maradona vuruyor kaleci. Van Dijk. Hop gir araya. Kante gir araya. Messi. Girersin araya. Arnold. Kante koş. Hop. Siyas'ta kaldı top. İyi verdi olmadı. Salah indirirsin. Kante'de kaldı. Güzel bir top attık Muhammed Salah. Muhammed Salah. Gitsene işte ya. Aha girdi araya. Vur. Muhammed Salah. 44'te 1-0 öne geçiyoruz. Muhammed Salah. Bu maçı vermeyeceğim oğlum sana. Van Dijk. Cruyff çarptı. Arnold'da kaldı. Arnold'un pası. Jant. Van Dijk. Lamine Yamal. Oğlum o nasıl bir gol ya? Lan iple ben sana gol sevinci yaptım da mı sen gol sevinci yapıyorsun? <laughs> Allah Allah. Kapattığı köşeden nasıl yiyorsun Casillas sen? Ha, o gol sevincini de göstereceğim ben sana koçum. Ronaldo. Bıraktı.
Hello, attendees. This is a lost children's announcement.
Ya hadi dayı sen de tüm durak atmalarda bekleyeceğim de bu kadar anasını ya.
Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Hele şükür. Neymar. Gir araya, gir araya. Hop De Ligt. Kante. Bıraktı Hernandez. Hernandez'den Cruyff. Cruyff. Pedri. Olmadı. O nasıl pas be? Cruyff kaçsana ya. Kimi indirirsin? İndirdi Pedri. Yine Maradona. Hop Kante'de kaldı. Kante'den bıraktı Muhammed Salah. Muhammed Salah Hernandez'e takıldı. Hop N'Golo Kante yine girdi araya. Ronaldo. Üçgen olan Muhammed Salah'ı gördü. Muhammed Salah Kimi'ye bıraktı? La oğlum ben oraya göndermemiştim ki. Maradona bıraktı Ronaldo. Vurdurmadılar. Van Dijk girdi araya. Messi. De Ligt. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Pedri. Tehlikeli geldiler.
Ne oldu orada? Siyah. Pedri. Pedri kaldırdı ama nasıl pas Pedri?
The attendance for this match was 70,987.
Aha. Salah indirirsin. Ronaldo'nun önünde kaldı. Ronaldo koş. Tamam. Gir araya. Ronaldo gir. Hata gelir. Ronaldo niye koşmuyorsun ya? Hop. Kimmich'te kaldı. Salah. Ronaldo. Maradona. Maradona. Gol sevincimizde kaldı. Öyle değil böyle gol sevinci işte. Koçum. Ne oldu lan? Ben sana özleteceğim demedim mi oğlum o gol sevinci? 2-1 öndeyiz. Oğlum şu adamın pasları bir geçmezse şu. Şaşarım anasını. Ronaldo bıraktı Cruyff. Hop. Lan oğlum Cruyff nasıl bir pas anasını ya? Hop. Hata gelir. Tamam 60'ı olmuş. Değişikliğe gidelim. Oyuncularımız yorulmuştur. Kante'den güzel bir pas. Geride kaldı. Hadi hata gelir. Girin araya. Kante ne yapıyorsun Kante? Kimi alırsın? Şöyle bir uzun oynayalım. Cruyff indirsen oğlum. Pedri. Lamine Yamal. Güzel pas. Messi. Hop girdi kimi? Pedri. Muhammed Salah. Hop. Kante. Kante. Kante ne yapıyorsun? Messi atamaz. Çok iyi. Ronaldo'yu çıkartalım ya. Nasıl? Kim alalım? Neymar sen buraya gel. Yine sen buraya gel. Messi buraya gel. Sen de buraya gel. İkinci yer değiştirelim.
Substitution for Galatasaray, number 24, Cristiano Ronaldo.
Casillas.
Number 13, Pedri.
Mbappe. İndir Mbappe.
Number 9, Johan Cruyff.
Neymar da kaldı. Neymar, Mbappe. Mbappe, Neymar.
Number 18, Maradona.
Neymar bıraktı. Junior. Vinicius Junior.
Number 22, Mohamed Salah.
Pas geçmedi. Dönen top Bernardo Silva. Hop döndür şöyle.
Coming on the field, number 21, Mbappe.
Vinicius. Vinicius Junior vurdu. Alt nokta dışarıda.
Number 11, Neymar.
Yine.
Number 17, Vinicius Junior. Number 15, Messi. Number 10, Bernardo Silva. Substitution in progress.
Yani Mbappe girsene araya.
Şöyle. Hadi. Girin araya. Girin araya artık Kante. Kante giriyorsun da o nasıl bir pas anasını ya. La şunu paslara bir bak geçmeyi ya. Delight. Kante.
2 added minutes has been indicated.
Neymar. Ne oluyor oğlum? Dönen top hep adamda kalıyor. Girin araya. Allah Allah. Sonunda ya. 2-1 alıyoruz maç. Oğlum. 53 puanı sana vermezdim sanki.
Hello, everybody, and